Merhaba sevgili izleyiciler. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün size ebegümecinin faydaları hakkında bilgilendirme yapacağım. Elimden geldiği kadar bilgilendirme sağlayabildiğim kadar bilgilendirme sağlayacağım. Evet, ebegümeci dünya genelinde yemeklerde ve tıbbi amaçlar için kullanılan bir bitkidir. Bu yazıda ebegümeci bitkisinin faydaları ve özellikleri hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle ebegümeci bitkisinin ülkemizde değeri pek bilinmiyor. Bazı bölgelerimizde yol ile tarla arasında kalan ve işlenmeyen toprak kısımlarında çıkıyor. Kendisi o kadar değerli ki kıymeti bilinse gören toplar bu şifa deposunu. Şimdi ebegümecinin faydalarına geçelim. Ebegümeci bitkisi C vitamini, A vitamini ve demir gibi vitamin ve minerallerle doludur. Bu nedenle ebegümeci bitkisi tüketmek bağışıklık sisteminin güçlenmesine, göz sağlığının korunmasına ve kan dolaşımının iyileştirilmesine yardımcı olabilir. Ebegümeci bitkisi yüksek miktarda antioksidan içerir ve bu da serbest radikallerin zararlı etkilerinin azaltılmasına yardımcı olabilir. Bu nedenle ebegümeci bitkisi kanser riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Görüyorsunuz değil mi? Kanser riskini azaltmaya yardımcı olabilen bir bitki. Ebegümeci bitkisi ayrıca yüksek lif içeriği ile sindirim sağlığı için faydalıdır. Lif sindirim sistemi sağlığına yardımcı olur. Sindirim sistemini temizler ve kabızlık gibi sindirim sorunlarına önlenmesine yardımcı olur. Ebegümeci bitkisi inflamasyonu azaltır. Sinir sistemi sağlığına faydalıdır. Bu nedenle ebegümeci bitkisi romatoid artrit gibi inflamatuar durumların tedavisine yardımcı olabilir. Ayrıca sinir sistemi sağlığına yardımcı olan magnezyum ve kalsiyum gibi mineraller de içerir. Ebegümeci bitkisi su kaybını önleyen ve cilt sağlığını teşvik eden A ve C vitamini gibi bileşenler içerdiğinden cilt sağlığı açısından da faydalıdır. Aynı zamanda antibakteriyel ve anti-inflamatuar özellikleri sayesinde cilt enfeksiyonlarını tedavi edebilir. Son olarak ebegümeci bitkisi hazımsızlık ve mide rahatsızlıklarını tedavi etmeye yardımcı olan özel bir türe sahiptir. Tekrar ediyorum, ebegümeci bitkisi hazımsızlık ve mide rahatsızlıklarını tedavi etmeye yardımcıdır. Bu nedenle ebegümeci bitkisinin çay veya diğer formda tüketimi mide bulantısı, gaz, şişkinlik ve diğer sindirim sorunlarına karşı etkilidir. Tüm bu nedenlerden dolayı ebegümeci bitkisi hem tıbbi hem de yemek pişirmede kullanılan sağlıklı bir bitkidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.